Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft bölümünden herkese selamlar. Evet dostlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz ve iki mi üçüncü bölüm olacak galiba. Evet, üçüncü bölüm olacak. Bir yandan da Deniz arıyordu. Deniz'le meşgul atmak zorunda kaldım artık, kusura bakmasın. Gençler, uzun zamandır, daha doğrusu siz görmediniz ama ben video dışında çok aradım. Hatta köpek elde ettim, tuttum, canavarlarla savaştım, göz buldum, kemik buldum, köpekleri evcilleştirdim. Şimdi gittiğimiz zaman da hepsini göstereceğim ama bulduğum köyleri ilk öncesi göstermeye çalışacağım. Hatta bir tane köylüyü kendi evime götürdüm abi. Güzel bir yere de, emniyetli bir yere de koydum. Çok da uzakta değilmiş evimden. Evim hemen şurada. Ee, güzel bir de su yolu bulduk abi. Su yolundan tertemizce götüreceğiz şimdi diğer köylümüzü de hiç sıkıntı çekmeden. Ama şimdi ilk önce hemen bir köyün oraya gidelim. Aa, köpeğimle yemin ediyorum bir savaştık. Bir savaştık abi. Ben bir tane vuruyorum, o hemen böyle saldırıyor, gebertiyor, şeyleri yanıma yaklaştırmıyor. Tabii Creeper avlayamadık ama e, Creeper avlamaktan birazcık çekindim. Şimdi yalan yok, Creeper'ı artık hani okla yayla falan avlarız. Yani ölmekten çok korkuyorum abi. İlk defa hardcore e, survival oynayacağım. Umarım elime yüzüme bulaştırmadan iyi bir yere varabiliriz. Şimdi şurada hemen bir tane köylü gördüm. Şunun içine bindireyim. Bin. Oh. Öbürü binecek sandım lan. Şimdi köpeğimizin ismini ne olacağını siz belirleyeceksiniz. Ben size zaten yorumlarda da söyleyeceğim. Köpeğimin ismi ne olsun diye sizlere soracağım. Sizler de söyledikten sonra köpeğimizin ismini o şekilde belirleyeceğiz abi. Hop şöyle suyla da hemen bir şey yaparak buradan evimize kadar götüreceğiz. Bir çift götürsek yeter zaten. Ben hemen böyle bir e, patates falan da buldum bu köyden. Bir şeyler aldım. Saman bunlara falan hiçbir şey ellemedim arkadaşlar. Sadece götürdüğüm bir tane köylü. Başka bir şey götürdüğüm yok. Şu an kedi de varmış lan. Puh. Aslında balık malık olsaydı bunu evcilleştirdim. Köpeğim nasıl geliyor yemin ederim aslan aslan. Yalnız ben e, böyle nehir aracılığıyla gittiğim zaman da köpeğim beni takip edemiyor. Yanıma gelemiyor abi. Ona da bir çözüm üretmem lazım. Yalnız akşam da olmak üzere köylüyü öldürmeden eve nasıl götüreceğiz? Çok kararmadan şurada bir yerde zaten yatar uyuruz. O şekilde eve götürürüz. Daha bunlara şurada iki tane inek spawn oldu, gördünüz mü? Hemen sol tarafımda iki tane inek spawn oldu. Abi şurada hemen inmemiz lazım. Ee, güneş yere değdi, tamam. Oğlum köpek de mi bindi şeye ya? Ya hoştu ya. Gözünü sevdiğim F üç B. Abi köylü değişik bir yere gitmeden hemen ben de bineyim. Ya bu köpeği ben ne yapacağım abi? Geliyor hemen sandık şeyi koyduğum zaman, sandık ne lan? Tekne mekne koyduğum zaman geliyor içine binmeye çalışıyor ya. O domuzun da yavrusu oldu bir anda. Abi yanlış yere de gitmeyek de vallahi bu işin sonu kötüye gider ha. Aşağı aşağı düşürürüz hayvancağızı. Şurada bir tane eski portal buldum. Kırık portal. İçinden bir altın milyonu falan aldım ama Başka da öyle fazla iyi bir şey çıkmadı yani. Abi köylüyü de bulduk, gelsin kitaplar, gelsin böyle zümrütler tertemiz. Bu bizim bayağı işimize yarayacak. Şurada bir şey görünüyor ama. Ha, bal kabaklarıymış. Abi karpuz bulduk, bal kabağı bulduk. Birazcık etrafta dolanma şansım oldu. Seri çok kitlenmesin, biraz hızlansın, sıkıcı olmasın diye az bir şey maden kastım. Kazma falan yaptım, balta yaptım. Daha sonradan da işte ilk tarafa gezintiye çıktım. Karpuzlar buldum. Biraz bambu getirdim. Ee, ağaç kestim. İşte fidan getirdim, kapının önüne diktim. Ama şu an daha size gösterme şansım olmadı abi. Ya çok uzak değil, çok yakın da değil ama belli gidilesi var yani. Güzel bir yerde köyümüz var abi. O köyü de ellemeyeceğim. Sadece iki tane köylü getirdim. Bir sekiz on tane, on beş tane köylü yaparız. Güzel, onlara da bir yer yaparız. Ev olarak orayı kullanmayacağım arkadaşlar. Şu an orası sadece bir yaşam oyu olarak kalacak. Ev olarak orayı kullanmayı düşünmüyorum. Kendime güzel şöyle e, şekilli bir ev yapacağım. Ulan şunu yatak zannettim ha. Kendime şekilli güzel bir ev yapacağım. Onun içinde yaşayacağım. Sandık odam falan da orayı düzenleyeceğim ama bak hemen benim ağaçlar gözüktü. Onları ben diktim. Bambular falan yetiştirdim. on numara beş yıldız oldu abi. Abi inekler, koyunlar, böyle neler neler ya. Çok efsane şeyler yaptım. Ee, hemen burada zaten bir şeyle uğraşmadığım için rahat konuşayım diye buradan bu şekilde sizlere söylüyorum rahat rahat. Ya bir git ahtapot ya. Abi hemen sağ tarafımda gördüğünüz gibi hemen şurada bir ineyim. Oradan da sizlere de anlatayım. Abi hemen şurada gördüğünüz üzere biraz inek, biraz koyun. Bunları çiftleştirdim. Abi şurada ne fightlar döndü var ya. Burada ne zombiler ne örümcekler öldürdük. Ne oldu lan? İnek patladı sandım. Abi bir köpeğim de burada var. Hatta bir tane de evcilleştirdim ama o gelmedi. Niye gelmedi bilmiyorum. Ya da ben evcilleştirdim zannettim. Herhalde yapamadım. Abi şuradaki ağaçlar, bambular. İşte buradan bir tane eve şöyle direkt götürebileyim diye köprüler falan kurdum abi şöyle. Hemen şöyle ineyim. Köylünün bir tanesini buraya getirdim, sıkıştırdım. Hiç sandık odası falan yapmadım. Şuradan aşağı doğru indim. Ee, birazcık maden falan kasma, kastım böyle. O güzel oldu. Ha şöyle birazcık malzemeler böyle göz falan. Hani zombiden ısıttırıp çevirmeye çalışırsak falan hesabı yaptım. Biraz böyle demirler. Bu yedi sekiz tane. İki tane de şey de kazma da galiba bir tane mi? Bir taneydi evet. Bir tane de kazma kırdım. Ama geneli bu kadar böyle malzeme toplayabildim gençler. Böyle elimde birazcık yemeğim falan var. Üstümdeki zaten obsidyenlerimi falan görüyorsunuz. Hemen şuradan fazlalıkları, o patatesleri dikeceğiz. Hatta köylülerin olduğu yere dikeceğim ki köylüler kendileri alışveriş yapıp da e, bir şeyler yapma fırsatları olsun diye tutacağım gençler orayı. Üstümdeki fazla malzemeleri bırakacağım sadece şimdi. Neyi? Bu tekne dursun. Şunu bırak. Akasya tahta da dursun. Üstüne tahta durması iyidir abi. Severiz. Şimdi önemli olan köylüyü buraya getirmek olacak. Bir zarar ziyan vermeden köylüyü buraya getirdiğimiz anda sıkıntı yok. Gençler köpeklerimizin ismi ne olsun? Yorumlar kısmında yazın. Ben de yorumlar kısmında bunu isteyeceğimi sizlere de belirteceğim. Şurada F üç B yapıp vurma kutularımızı açıyoruz. Buradan çıkartıyoruz. Oğlum hah, otur şöyle güzelce. Şuradan akarız benim eve doğru, tamam mı? F üç B'yi kapat.
Böyle bir dönüş yapalım. Şuradan bir U çekelim. Zu dönüşü. Buradan bir tık yukarıya alsaymışım daha iyiymişti aslında ama. Olsundu. Olsun duydu. Şuradan aça aça gideriz abi, ne olacak ki ya? Ya aa tamam. Dur bir şöyle bir gözümün önünü göreyim de. Yanlış yerleri kırıyorum biliyor musun? Hiç kendimizi riske atmadan, yanlışlara mal vermeden. Endişeye mal yok endişeye. Buradan devam edelim abi. Onu da yanına şimdi koyacağız. Bunlara güzel bir yer açacağız. Bunları içlerine koyacağız. Bunları üremesini sağlayacağız bu bölümde. Abi yiyecek sorunum kalmadı. Şimdi madene de filan da indik. Orada da problem kalmadı. Şimdi şöyle köylere bir şey olmasın diye uğraşacağım şimdi. Şuradan e, köylülerin olduğu yerden biraz daha ileriye götürüp orayı kıracağım. Şimdi bu köylü burada durabilir abi. Burada sıkıntı yok. Şuradan içeriye geceleyin de çalışacağımız için moblar girmesin diye, tamam mı? Şurayı kapatıyorum şimdilik. Hatta şurayı da kapat. Bu vatandaşlar burada dursun. Yazık olmasın bunlara. Şöyle kıralım. Buradan içeriye de alacağız bunları abi. Buradan kazılara başlayalım şimdi. Burayı kazdıktan sonra bunlara güzel bir mekan. Şöyle ferah. üç blok yüksekliğinde, iki blok az oluyor çünkü. üç blok yüksekliğinde güzel ferah bir mekan yapmayı düşünüyorum bunlara. Orada üretiriz. Oradan da güzel yerlerine götürürüz. Bir ray sistemi çekeriz. Yapacak çok şey var ama zaman yok gençler. Benim biraz zamanım kısıtlı olduğu için problem oluyor. Bir de elimdeki ben meşalelerin hepsini etrafı aydınlatmaya harcadım. Yakınımda moblar doğmasın. Köyleri falan da getireceğim diye. Ee, hemen şuradan birazcık meşale falan yapmak zorunda kalacağız ya. Şuradan kömürümüz var mı? Abi ben kömürleri nereye koydum? Aga nasıl korktum var ya. Şuradan hemen bunlar kadar bir meşale. altmış dört tane meşalemiz oldu. Gayet iyi. Çok güzel oldu bu. Çok güzel, biz seviyoruz. Şöyle e, şimdilik buraları, şu kazı olayını birazcık hızlı geçeceğiz gençler. Şuraya hemen adamlarıma bir yer yapacağım. Kazı olayını bir hemen hızlıca bir geçelim. Abi kazı işi bitti. Kazmamın canı da neredeyse bitti gibi. E, şuraya eşit yapmadım. Sıkıntı yok. Eşit olmasına gerek yok. Burası bir, iki, üç, dört, beş blok olmuş. bir, iki, üç. iki blok daha gitmemiz gerekiyormuş ama şimdilik böyle dursun. Daha sonradan genişletirim. Ee, niye diyecek olursanız. Yok abi, sıkıntı oluyor şimdi. Şurasına bir tek kazıp bir şey yapacağım şuraya hemen. Burası tek değil mi? Buraya bir tane Şundan koyalım. Şöyle ortalığı aydınlatsın diye yapıyorum bunu. Hatta bunun altına bir tık daha. Biraz daha aydınlık. Ulan böyle de ne biçim oldu ha. Valla. Çok tatlı oldu böyle de. Tamam, sağa sola gene meşaleler koyarız. Abi sekiz olmasın yeter. Daha ben buraya şimdi köylüleri getirdikten sonra. Ulan duruyorsunuz değil mi? Nasıl korktum ya. Adamların sesi de çıkmıyor abi. Şimdi buraya köylülerimizi getirdikten sonra şöyle bir iki tık kazıyım. Kapı girişi falan yapabilmek için buraya hemen çit kapısıyla bir şeyler yaparız. Şuraya hemen bir tane tarla çekeriz abi. Kenarlara bir şeyler bir şeyler. Böyle iki dakikada. Tamam mı? Hatta ilk önce ben bunları buraya getirmeden önce tarlalarımı falan yapayım. Abi şuraya ortaya bir tane su koysak. Tamam mı? Şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bilerek dört yapmadım gençler. Sağa sola doğru genişletiriz. Bunu önemli değil. Çok fazla büyük bir tarla olmasına gerek yok. Zaten buralarda gezecekler. iki, üç. Şöyle kenarlardan biraz daha genişletiriz şimdi. Elimde malzemem yoktu. Ee, şu kazma kırılmak üzere. Olmadı birazdan birazcık daha genişletiriz buraları. Çok fazla da şey yapmak istemiyorum. Hani üstüne basıp şey yapmasınlar icabı. Elimdeki kazmanın da canını idareli kullanmaya çalışıyorum aslında da. Ortadan da bir tane su koyuyoruz abi. Sıkıntı yok ondan sonra. Benim elimdeki malzeme bitmiş. Yalnız dayı dışarıda moblar kaynıyor. Şurada hemen bir yatalım uyuyalım. Kendimize geldikten sonra devam edelim. Okey. Şuradan birkaç meşale de şuraya atalım da karanlık olmasın. Tamam, toprak nerede? Toprak burada var. Al elini toprağı hemen döşemeye başla abi. Bunları da hemen bir çapa mapa patates filan birbirlerine ata ata çoğalırlar abi. Şöyle tertemiz. Şunları kömürleri aslında alsak daha iyiydi de. Şöyle bir blok şu tarafa doğru genişletiriz olmazsa. Şöyle şöyle olacak. Hatta aynen dediğim gibi şöyle bir blok buraları genişletelim. Birazdan kazma yapıp biraz daha genişletiriz şuralarını. Ne yapıyorsun oğlum? Ya benim mouse bozuk. Tekerine basa basa bozmuşum. Biraz da sağa sola giderken de sıkıntı oluyor. İdare edin gençler. Şöyle hemen içine bir adet su koyalım. Hemen buraların tamamını yapıp elimizdeki patatesleri, buğdayları ekelim. Bunlar güzel güzel çalışırlar, bir şeyleri yaparlar. Hatta daha sonradan da bir köylü alışveriş sistemi yaparak bunları daha da geliştirebiliriz. Modsuz da yaptığımı hatırlayanlar vardır zaten. Biraz buradan biraz buradan genişletiriz. Olmadı hatta şurayı genişletiriz. Şurayı aynı konuma getiririz. Yatakları falan da bu tarafa koyarız. Daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi elimde patatesler vardı benim. on yedi tane patatesim var. Başka ne ekeyim? Patates ekeyim ya sadece. Patates ekip bitsinler. Başka bir şey yapmasınlar abi. Hemen şöyle etraflarını ekelim. Yalnız hafif karanlık kalıyor olabilir. Şuralarına birkaç tane meşale atalım. Aynen buralar birazcık karanlık kaldığı için sıkıntı olabilir buralar. Bir tane daha kazma yapalım olmazsa abi. Nereye koyduk biz onları? bir, iki, üç tane aldık. Hemen şuradan bir tane kazma yapalım. Ha şeyim yok. Tamam. Kazmayı ver abi. Şunun canı gittikten sonra öbürlerini de halledeyim. Buradan iki blok daha kazacağız. Aslında daha fazla olsa daha iyi olur da. Neyse artık onu daha sonra şey yaparız. Bir, şu an aklımda herhangi bir şey yok. Kazsak bile nasıl bir yapı, nasıl bir sistem yapacağıma daha henüz karar vermiş durumda değilim. Şuraları hemen bir kazalım.
Şöyle aydınlık ve ferah bir mekan içerisinde. Nerede benim adamlar? Buradalar. Sıkıntı yok. Hemen yanıma biraz da şey aldım. Benim yünler vardı. Yünler nerede kaldı? Yünler burada. Abi siyah da alayım. Bunlardan bol bol yatak yapmam lazım hemen benim şu an. Şöyle yapalım bir. Yalnız üstümde benim hiç boş yer kalmamış ki abi. Heh. En azından bir nebze. Şunu da şuraya sallayalım. Ya henüz neyi nereye koyacağım bulamadım gençler. Kusura bakmayın. Hemen iki dakikada halledeceğim. Çakmak yapmışım. Çakmağı nereden bulduysam ben. Çok enteresan. Abi çakmak bulduğumun farkında değildim. İyi oldu. Hemen şuradan şöyle. Bir tanesi benim de aslında da ben kendime siyah yatak yapayım olmazsa. Biz nasıl uyuyacağız değil mi? Şu siyah yatağım benim şurada kalsın. Bir beyaz bir şey kaldı. Olsun, sıkıntı yok. Şunları ben şey atalım. Gri. Aslında bunları boyayabilirim. Sıkıntı yok da. Olsun. Boyasak da olur, boyamasak da olur. Hani şey gelirse gerekirse boyarız. Oyunlarımız da var. Makasla kırpabiliriz de, şeyini alabiliriz de, problem yok abi. Şimdi biz ne yapacaktık abi? Hemen çit kapısı yapacaktık biz buraya. Şöyle güzel bir odunla bir giriş yaparız. Bir de çit kapısı döşeriz altına. Mis. Mis o. Şöyle yap. Bir çit kapısı akasyadan. Tamam. Odun nerede? Burada. Buraya bir odun lazım bize gençler. Bura bir iki kaldı. Şurayı kıralım. Tamam. Şöyle şuradan itibaren böyle bir şey olsun. Buraya da bir tane çit kapısı koyalım. Yalnız benim bunları buradan geçirebilmem için ilk önce şurayı açmam gerekiyor. Yani bunları kolay kolay içeri sokamayız, yoksa sıkıntı olur abi. Hemen sizi şurada azat edeceğim küçüklerim. Seni şuraya bir bırakayım. Bir de arkadaşını senin yanına getireyim. Tamam, ondan sonra yemek yiyeyim la. Bir de arkadaşını getirelim. Artık sizi de evlendireceğiz. Böyle olmuyor. Çünkü bizim cücük köylülere ihtiyacımız var artık. Şöyle şöyle bırakalım. Tamam. Şimdi şurayı eski düzene bir getirelim. Tamam. Bunu da böyle koyduk mu? Tamam. Hiçbir şey giremez de çıkamaz da. Aslında bir tane tuzak kapısı lazım bana. Daha iyi olur. Kapıyı açsam da çıkamazlar o zaman. Tamam. Şöyle açtığım zaman ben girebiliyorum ama köyler benden bir tık uzun oldukları için içeri giremiyorlar. Ya da dışarıya çıkamıyorlar. Buradan da moblar falan da gelse bile giremezler içeriye. Mis abi, tertemiz. Buraları da soyalım güzelce. Oo, tertemiz kapı oldu abi. F üç B diyelim. Vurma kutularını bir açalım. Okey. Şimdi aslında bunlara ilk önce bir yemek vermemiz gerekecek ha. Bunlar bir ikisi kendilerine olsa bir, iki, üç, dört, beş yavru alacaklar. Vurma kutularını bir gizleyelim. Bunlara biraz yiyecek lazım abi. Ekmek falan yapayım ben bunlara bir. Ekmek var mı? Ekmek. Ulan o köye gitsek aslında oradaki şeyleri getirsek ya. Olabilir vallahi olabilir. Hepsinden ekmek yap. sekiz tane ekmek çıktı sadece. Tüh. Ben gideyim abi, aynen. Öyle yapayım. Hepsini atayım şöyle. Bak ben gidiyorum geliyorum, siz güzelce çiftleşin, tamam mı? Şöyle yap. Bak yavru bekliyorum sizden ha. Kangal yavrusu. Abi benim köpek orada kaldı biliyor musunuz mu? Gelemedi. Aha kürek gitti. O zaman bir tane elmas kürek yapmanın artık zamanı gelmedi mi sizce de? Elmas kürek gider değil mi artık?
Elmas kazma var, elmas kürek var. Dur şu kırıldıktan sonra bunu kullanırız. Tamam, üstünde çapa mapa da var. Şunları da geldikten sonra kırarız. Oradaki buğdayları falan bir getireyim ben. İşe yarar bir malzemeler falan bir şeyler varsa getireyim onlara. Köpek burada var. Ha, üstüme aldıydım değil mi bunlara? Ben de şeyler nerede diyorum. Tekneleri bulamadım diyorum ya. Abi on numara beş yıldızlı bir seed. Seed'i önümüzdeki bölüm vermeyi düşünüyorum. Önümüzdeki bölüm seed'i veririm size de. Güzelce oynarsınız. Zaten spawn'da şu an konuşlanıyorum. Başka bir yere fazla gitmedim. Spawn olduğu yerde sayılırım yani. En fazla bir yirmi otuz blok uzaktayımdır. Spawn genel çankını, spawn çankın üstüne. Buraya bir gidelim bakalım. <laughs> Köpek nasıl silkelendi? Kendini bir tuhaf yaptı. Abi siyah yatak nerede benim? Aha şeyci geliyor. Çerçi geldi. Oğlum güneş yere değdi, yatsana işte. Ha, ha? Kustu mu ne yaptı la? Puh, pis. Abi tropikal balık kovası, yeşil boya, huş fidanı. Karpuz tohumu, nilüfer, sarmaşık. Hiç işe yarar bir şey yok. Ben şu yatağımızı yanımıza alalım. Sıkıntı yok. Gel köpeğim gel. Sana demiyorum oğlum, o da ha ha diyor. Köpeğim diyorum, o üstüne alındı hemen. Ulan şurada şeyi var sandım. Sıkıntılı. Kedi. Pis, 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 pis. Kediye bak nasıl kaçıyor. Abi buradaki samanları falan götürelim ya. Ha, ben de yüksek bir yer sandım, nasıl korktum. Şuradan çıkayım mıktan. Abi bu çapayla artık her şeyi daha hızlı kırabiliyorsun ya. Nasıl güzel oldu biliyor musunuz mu? O on iki tane. Aha, on üç tane oldu. Var mı başka? Dur şu arka taraftan gideyim, biraz yüksekten bakayım. Vardır diye tahmin ediyorum ya. O çiftçi giden arkadaşların arkasından ağlıyor herhalde. Şu evin içine baktık. Ya çok büyük çaplı bir köy değil ya. Bir değişik yani, büyücüsü falan yok yani. Burada da bu kardeşlerimiz çalışıyor. Çalışın bakalım. Geçen bir Iron Golem görmüştüm burada ama. Heh, Iron Golem duruyor fakat biz... Başka şey yok mu ya? Saman sap. Şunun üzerine bir çıkayım. Bir de bu köylerin her birinin yanında böyle değişik... Oha bir kedi daha. Köylerin her birinin yanında bir de böyle şeyler değişik değişik. E, efendime söyleyeyim. Mağara falan oluyor. Hep oradan böyle şey çıkıyor. Değişik şeyler spawn oluyor. Abi şu tarafta çok güzel şeyler olabilir biliyor musun? Kedi gelecekler herhalde, köpekten gelemiyor. Korktu mu ne yaptı? Şu atların yanına bir çıkalım bakalım. Onlar da bir azat mı etsek ne yapsak? Koyun var. Domuz var. At var. Oo bak buradaymış. Ganimet burada dayı. Oğlum. Ya sana vuruyordum. Ne yapıyorsun? Deli misin sen ya? Manyak manyak işler yapıyorsun ya. Hadi bak senin için e, yürüyerek gideceğim, tamam mı? Sırf sen gelemiyorsun diye yürüyerek gidiyorum. Bak kıymetini bile ha. Oha kedi. Oha. Lan ne ara ışınlandı bu benim yanıma, manyak mı ne mi? Tüh, geçemedik karşıya. Buradan da yüzeceğim, hadi gel bakalım. Bak geliyor ha. Vallahi geliyor. Ya benim köpek tam bir psikopat çıktı ya.
Bak burada hemen. Oo, bir de böyle tüylerini silkeliyor, bir şeyler yapıyor. İneklerime bakayım bir. Aslanlarım benim. Size de size biraz dur. Aa dur dur dur. yirmi tane. Hemen şuradan ineklere biraz. İnekleri çoğaltma işlemi. Oha kaç tane oldular lan bunlar. Abi iki de koyunlar için gider diye düşünüyorum ya. Onların başı kel mi? Hadi bakayım yiyin, afiyet olsun gençler. Hadi aslanlarım. Yiyorsunuz değil mi? Ah şöyle. Eferim. Eferim sizlere. Oha oğlum hepiniz üstüme gelmeyin. Tamam bitti. Bitti gençler, bitti. Oğlum köpek içindeydi lan, çıkabilir mi acaba? Anam köpeği oraya tutturmuşuz ya. Kalk la kalk gel. Düdük. Oğlum nasıl ışınlandın sen oradan? O zaman ben seni bir yerde kapalı tutamam ki. Neyse. Bir çift oldular işte. Sen de buraya bunun yanına otur, tamam mı? Burada bekleyin siz. Kapıyı kollayın ha. Aman canınızı yerim. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkar diye bir laf var. Ona nasıl düştük? Oğlum hani çocuğunuz olmamış sizin? Vallahi küstüm gidiyorum ha. Şuradan hepsini ekmeğe çevireyim. Oh elli dört tane ekmek oldu. elli dört tane ekmek yeter diye düşünüyorum ya. Alın bakayım. Hadi yiyin, afiyet olsun. Oo, ekmeğe niye attın günah değil mi diye ağzına çarpıyormuş şimdi. Evet. Oğlum bunların mesleği yok, ondan mı acaba? Allah kahretsin. Allah da kahretsin. Bunların mesleği yok. Getirdim bunları buraya bıraktım ya. Yok o kadara gerek yok. Yo meslek olmadan da çoğaldılar. Sesi geliyor. <laughs> Meslek vermeden de bebişler oluyormuş. E güzel. Bir tanesini buraya koyayım. Bir tanesini de bu köşeye koyayım. Tamam mı? Bakayım meslek aldın mı sen Tosun? Oo. Oo bu da meslek aldı. Senin neyin var? Patates, buğday. Sende ne var koçum? Patates, havuç. Havuç bir işime yarar mı ki? Şunu kırayım bir daha koyayım. Bakalım ne çıkacak şimdi. Patates, buğday. Elimde bir tek onlar var, olsun. Bunlar kalsın ya. Bunlarla bir alışveriş gerçekleştiririz. Buradan çıkanlar aslında bir zombiye kıtlattırırız gibime geliyor da. Bir bakalım. Ne yapıyorsun lan sen, oynuyor mu düdük? Bunun adı Güdük Necmi olsun o zaman. Evet gençler. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha çok gelmesini istiyorsanız güzel bir like atmayı, ayrıyetten de videolarımıza yorum yapmayı da unutmayın. Dediğim gibi köpeklerimizin ismi ne olsun? Videonun açıklama kısmında, şey yorumlar kısmında yazarsanız sizlerden gelen en iyi, en beğendiğim iki ismi köpeklerimize koyacağız ve kimin söylediğini de videoda paylaşacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.